Herkese merhabalar. Ee, şu an yeğenimin e, yirmi üç Nisan gösterisi var. Ona yetişmeye çalışıyorum. Hazırlanırken hemen bir video başlatayım dedim. Yoksa başka türlü açamayacağım, başlatamayacağım. Saçlarıma maşa yapıyorum. Bir süredir video yayınlayamadım. Çünkü abimdeyiz. Ben bilgisayarımı getirmemiştim. Abimin bilgisayarıyla işte çekerim, düzenlerim, yayınlarım diye düşünüyordum. Ama burada internet çok yavaş. Eşime gönderemiyorum. Ee, kendim düzenleyemiyorum çünkü program yok. Yeni bir program yüklettirdim. Onu da kurcalayıp da hani başına geçip de düzenleyeyim, koyayım, hani uğraşayım fırsatım olmadı açıkçası. O yüzden video yayınlayamadım. Biraz ara verdim. Şimdi bu videolar çektim çektim. Kamerada duruyorlar. Düzenleme fırsatım olduğunda ard arda hepsini düzenleyip düzenleyip yayınlayacağım. Bir de alerjim tuttu. Konuşmamdan da belki anlaşılıyordur. Zor e, konuşuyorum, nefes alıyorum. Yani zorlanıyorum. Alerji doktora gittim. Alerji hapı verdi. Emzirdiğim için aslında ben alerji hapı kullanmak istemedim. Ama bunları çocuklara da veriyoruz dedi. Açıkçası ben de inanmak istedim. Çünkü zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum. İnanmak istedim, inandım. Şimdi <clears throat> abimler gittiler. Onlar abim, yeğenim. Hepsi gittiler gösteriye. Ben kaldım. <laughs> Ee, hepsi gitti onların. Telefonum nerede benim? Telefonumu buldum. Çantam da burada. Çantama telefonumu koyayım yoksa unuturum. Annem arıyor. Efendim anne?
Biz daha aşağı indik ya.
Aşağıda mısın? Tam tam kapıdayım. Kapıyı çekip çıkacağım değil mi? Bir şey yok.
Kapıyı çek, bizi içeride gerisi açık açık kalmamış.
Tamam, bir şey lazım mı gelirken?
Yok, çantasını al, o yeşil çantayı al.
Hı hı, tamam.
Kameranı alacaksan al, unutma.
Ne alayım?
Kameranı diyor.
Ha evet, bayrağı aldınız mı? Aldın.
Bayrağı aldık. Geri dönüyor bak şimdi.
Tamam.
Hadi gel gidiyoruz oğlum.
<laughs> Öyle döner. Hadi geliyorum. Tamam.
Tamam hadi hadi Saat güzel oradayız.
Tamam hadi ver. Tamam. Tamam. Tamam geliyorum. Annem Uygar'ı aldı indi yok çünkü evde durmuyor. Bana habire salça oluyor. Üstüme çıkmaya çalışıyor falan. O yüzden annem onu aldı götürdü. Ah, ilerlemişler. Şimdi arıyor biz indik sen neredesin diye. <laughs> Ben de hazırım. Hazır olabildiğim kadar. Yani olamıyorum çocuklar hazır. Şimdi bakalım gösteriye gidelim. Beren çok heyecanlı, gece uyuyamamış kuzum.
<laughs> Abimin kızı Beren. Gece uyuyamamış yavrucuğum. Uyanmış. Hadi bakalım. Bayrama gidelim. Bak tam oraya gitmiş. Pıtır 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 pıtır. Yolun en sonundalar. <laughs> Hızlı hızlı gideyim ben.
Varlığın bir başka, durup da bir baksan, bir ucu Sultan Mehmet, öbürü Mimar Sinan. Feyz almadan gidersin Yunus ve Mevlana'dan, kaldırıp başını yerden semaya bakmazsan. Destanlar yaşanan topraklar üstündesin, bereket yükü alemlerin ekimindesin. Bugün yürüdüğün o şaka yüzlerinden kimler geçti bilsen nasıl şereflenirsin. Bu serveti katlara adımlar atamazsan, olur da ufuklar sislenir yol bulamazsan. Hiç ölmeyecek ceddin senin rehberin olsun, kanında var bu asalet, sen Türk çocuğusun.
yirmi üç Nisan çocuğu.
Eskiden sekize kadar gidiyordu.
Uyudu.
Şeye.
Ablasını izlerken uyudu.
Okul ufak herhalde, sığmıyorlarsa. Okul ufak herhalde diyorlar.
Dayanamadı seni izlemeye Beren.
Aa.
Herhalde.
Kalem mi aldın?
Yolma yavrum, yolma.
Ya yolladı.
E, yoldun işte, ha, kanı yok.
Sen uçlu kalem kullanmıyordun hani?
Kullanıyorum ben. Bir bu.
Aa, mor mor hepsi.
Bu. Bir de bu.
Peki güzel. Sen mi seçtin?
Ben seçtim evet.
Git onları çek.
Biz aşağıda süpürge yaparken yani nasıl sabote etsek diye şaşırdılar.
Çekimini de getir, onu da çekersin.
Serap, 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 Serap.
Buna bak sen.
Ne yapıyorsunuz?
Çekil, yok bak bak.
Bu kız niye suratsız?
İçeriye gidecek şimdi.
Uygar, sen akülü arabadan korkuyordun oğlum. <laughs> Oo. Korkusunu yenmiş. Dayısı oyun oynuyor.
Ne yapayım, çocukluğumda oynamadım.
Kavuşmuş. Kavuşmuş istediği çocuğa. <laughs>
Çocukluğumda oynamadım, şimdi oynayayım bari. Bibi.
Oo, Uygar hoşça kal. Uygar. Sen ne yapıyorsun?
Bak bak tutuyor, gördün mü?
<laughs> Ödü kopuyordu ha.
Düdüğe bas, düdüğe. Kornaya bas bakalım.
Bas düt düt bip bip yap.
Düdüğü bas oraya. Bas. Bas.
<laughs> Nın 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 nın.
Biraz göstersene, bastır.
Dur göstereyim.
Buraya basacağım ha. Aa.
Heh. <laughs> Çekilin yoldan. Hoşuna da gitti.
Ha.
Oo.
Soğan çıkarayım mı orada?
Şimdi iftar için Şirinler Ormanı'na gidiyoruz.
Aynen.
Ay.
Delikten mi çıkıyor?
Şirinler Ormanı. Aslında orman ama Beren için Şirinler Ormanı.
Ama orada şirinler var, park var. Yeni park açılmış hatta.
Ha, bakalım.
Gezelim.
Güneş batmak üzere. İftara son on dakika kaldı.
Valla.
Çok yakın bir yer. Gideceğiz, açacağız orucumuzu.
Geliyor.
Gelebilirsin.
Hadi kay.
Gelelim mi?
Gelebilirsin ablası.
Baba elleme. Elleme.
<laughs> Elektrik çarpıyor.
Hop.
Hop.
Hadi son bir kez daha kayalım sonra.
Hadi son bir kez daha kayın.
Aa, nasıl çarptı?
Sonra gidelim.
Elleme sakın bir daha.
Tamam.
Ben dikkat et bak kız var.
Hadi bakalım.
Lan dur, kız var.
<laughs> Anam anam ters ters.
Kızım düşeceğim.
<laughs> Oğlan o.
Oğlum.
Tersten anlamadım.
Heh.
Hop.
E, be, bekle dedi. Gideyim mi?
İki dakika bekle de son kayışlarını yapsınlar.
Tamam.
Sonra gidelim. Hazır mısın Uygar?
Hop.
Aman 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 aman.
E şurada da şuradan düşmesin diye.
Dur Uygar'cığım dur aşkım.
Evet, sen de orada mı duruyorsun? <laughs> Hadi bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çok korkuyorum.
Oo!
Ha.
Hadi. <laughs>
Elime.
Ellemiyorum. <laughs> Ellemiyorum zaten. Ha, indiniz. Hoppa.
Hadi gidelim.
Hadi oğlum gel, yeter tamam.
Hadi tut elinden Beren. O sen.
Hadi.
Tamam Uygar. Beren sen elinden tutsana gidiyor.
Hadi kaysın bir kez daha gidelim artık.
Hadi ama sen hemen elinden tutacaksın.
Konsere gideceğiz, uykumuz gelecek.
Tamam.
Konsere gideceğiz bak.
Hemen elimden tutacağım.
Elinden tut gidelim çünkü konsere geç kalırız.
Tamam hemen elinden tutacaksın gideceğiz.
Dolmuştur orası.
Evet. Şurada oruç açtık. Abim, yengem oradadır. Zum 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 zum.
Ay.
Yok bu başkaları. Heh, şurada bizimkiler. Bak abim.
Sakın orada önümüze çek geçirmeyin.
Abimle yengem orada oturuyorlar. Orada iftar yapıp evden getirdiklerimizle parka geldik buraya.
İyi o zaman ben düşersin.
Uygar.
Hadi bakalım.
Otur sen.
Hadi Uygar. Yavaş yavaş. Aman yavaş yavaş. Dikkatli.
Ha.
Hadi. Oo.
Baba tutma.
Aa! Hadi elinden tut Beren.
Hadi.
Hemen tut.
Hemen tut. Hadi gel. Uygar hadi.
Hadi hadi.
Hadi annem gel. Gel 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 gel.
O kız bana anneanne diyor.
Hayır.
Yemekler yendi, parklara gidildi, çocuklar eğlendi. Artık gidebiliriz. Nereye Beren?
Konsere.
Aynen. Hop hop hop. Beren'in buraya Şirinler Ormanı demesinin ana nedeni şurada Gargamel var kocaman.
Hop hop. Ama orada Şirinlerin evi var.
<laughs>
Keloğlan var burada.
Keloğlan var burada. Aynen şurada Keloğlan'la anası var.
Evet.
Böyle ormanın içinde küçük küçük heykeller var. Şirinler var, gözlüklü var.
Uy, şey, şey bile var.
Ne yapıyorsun?
Şimdi
İşte yirmi üç Nisan Mahallesi, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na yakışır bir şekilde kutluyor bayramını. Aklı hür, vicdanı hür nesiller yetişmeye devam ediyor. Harikasınız.
Gitmeden şunu kalbine yaz çiçeğim çiçeğim. Kapandı bu eski yara sarar da yana yana bak. Razı
Çocuklar biliyor musunuz? Sahne sizde. Kapandı mı?
Konserden geldik ve bugün bitti.
Sonunda. Sonunda geldi.
Sonunda Uygar, Beren ayakta uyuyacak. <laughs> Uygar özgür çık ve muzurluk peşinde.
Gel.
Ablasının balonuyla oynuyor. Uygar balonu çekme anne. Balonu çekme.
Gel gel.
Kavga, dövüş, kıyafetlerini değiştirdik. Şimdi biz de yatacağız artık.
Şükür.
Yatış zamanı. Çok yoğun bir gündü.
İlk yirmi üç Nisan İstiklal Marşı saygı duruşu.
Oo.
Sonra konser, sonra Uygar işi.
Piknik, Uygar hiç durmadı. Yoğun bir gündü.
Piknik. Oh.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bak bir şey sinirlendi. Ne? Aa. Aa, al burada, al. Al burada. Ha. Bak gene kafayı vurdu. Hoşçakalın.